Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kova burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz kova ise niyeti alabilirsiniz arkadaşlar. Sizi bekleyen büyük mucizenin bu niyetli bir okuma olacak. İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hayatınızın her alanı ile ilgili niyet alıyoruz arkadaşlar. Her zaman gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kılıç üçlüsü, kılıç kraliçesi, kılıç prensi, tılsıması ve ermiş kartı. Şimdi sevgili kova burçları, öncelikle kılıçlar size hava elementini temsil ediyor. Burada Eylül ayından bu yana bir kadına verdiğiniz bir mücadele var. Zorlu bir mücadele. Bu daha çok çalışan kova burçları için geçerli bir etki olabilir. Yani burada yükselmenize, terfi almanıza, orada kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi göstermenize engel olmak isteyen kişiyle verdiğiniz bir mücadele içerisinde olduğunuz görülüyor. Bu kişiye karşı büyük bir zafer elde edeceksiniz. Beklediğiniz terfi, beklediğiniz yükselme neyse arkadaşlar bunu elde edeceksiniz ve aynı zamanda bu kişiye karşı bir güç gösterisi de yapacaksınız. Yani burada artık tabiri caizse siz de kılıcınızı çekmeye başlayacaksınız. Mahkeme kartı, denge kartı, kupa prensi, kader çarkı ve değnek ikilisi. Evet, burada ikili vadelerden bu yana size adım atmak isteyen, sizinle iletişim kurmak isteyen bir etki var. Özellikle de akrep, yengeç, balık, bir de koç, yay, aslan etkili bir enerji çıktı. Şimdi bu kişiyle devam eden bir hukuksal süreciniz olabilir veya bir şeyler ortaya çıktıktan sonra o noktaya gelmiş olduğunuz bir enerji de olabilir. Yani bu bir evlilik veya ilişki enerjisi olabilir sevgili kova burçları. Bu kişiden alacağınız adıma her ne kadar sakince yaklaşmaya çalışacak olsanız da size yaşattıkları, size döktürdüğü gözyaşı neticesinde bir tabiri caizse öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Bu kişiyle yollarınız tekrardan kesişecek sevgili kovalar. Ben bir kart daha çekmek istiyorum şuraya.
Ve dünya kartı, yani bu kişiyle kısır döngü içerisindesiniz. Bir türlü bir kopamama enerjisi içerisindesiniz ve deste enerjisi kılıç yedilisi geldi. Yani bu kişi her ne kadar adım atarsa atsın kartlarımız diyor ki dikkat edin çünkü samimi olmayan bir niyet içerisinde. Şu kart gelmek istedi arkadaşlar. Çok güzel. Kılıç altılısı, kılıç ası, tılsım sekizlisi ve değnek beşlisi. Bir kart daha çekelim. Değnek kralı. Arkadaşlar değnekler bizim istek ve arzularımızı, niyetlerimizi temsil eder. Değnek kralı ise onu başardığımızın müjdesini verir. Burada 8'li vadelerden bu yana 8 hafta, 8 ay, belki de 8 yıllık süreç de olabilir. Yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili verdiğiniz bir hazırlık, bir çaba enerjisi var. Ve bu dönemde beklediğiniz o haber, beklediğiniz sonuç geliyor. Burada bir gidiş enerjisi var ve İmparator kartı arkadaşlar yeni bir düzen enerjisi sizi bekliyor. Her ne kadar giderken kafanız karışık bir şekilde gidecek olsanız da, yani olacak mı olmayacak mı, yapabilecek miyim yapamayacak mıyım gibi bir kafa karışıklığıyla gidecek olsanız da çok güzel bir başlangıç enerjisi sizi bekliyor. Burada bir takdir edilme, bir başarı, bir tamamlanma enerjisi var sevgili Kova burçları. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Aşıklar kartı, tılsım yedilisi, değnek dörtlüsü ve değnek onlusu. Evet, aziz kartı geldi. Şimdi arkadaşlar burada sizin bir resmi kurumla ilgili verdiğiniz bir mücadele enerjisi görünüyor ve bu daha çok arkadaşlar bir sonuçla ilgili. Bakın burası ayrı bir enerji, burası ayrı. Yani özellikle de bir miraslık durum olabilir, bir alacak verecek durumu olabilir. Haksız yere işten çıkarıldıysanız bununla ilgili bir yol izleme durumu olabilir. Burada daha çok artık bir şeyleri hukuksal boyuta taşıyıp ya da taşımama konusunda kararsız kaldığınız bir etkide görünüyorsunuz ama aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Her ne kadar bu duruma çok böyle olumlu bakmayacak olsanız da bu durumu hukuksal boyuta taşımadan çözmek isteği ve niyeti içerisinde olsanız da artık şartlar, koşullar, durumlar sizi bu noktaya getirecek sevgili kova burçları. Çünkü burada aile içerisinde çözülememiş bu durum. Ve artık bir şeyler hukuksal boyuta taşınabilir.
Kılıç şövalyesi, yıldız kartı, kupa altılısı, tılsım dörtlüsü ve kupa dokuzlusu. Arkadaşlar burada çok güzel bir şifalanma, iyileşme enerjisi var ki yıldız kartı sizin kartınız, Kova burcunu temsil eder. Özellikle de özlem duyduğunuz, kaybetmekten korktuğunuz bir kişiyle aranızda bir barışma, bir kavuşma enerjisi var. Her ne kadar kılıç şövalyesiyle beraber bu kişiye karşı hala öfkeniz, kırgınlığınız, kızgınlığınız devam ediyor olsa da bu kişiden alacağınız adım o kaybetme korkusu, özlem korkusunu, özlem duygusunu su misali akıtıp götürecek ve bu kişiye karşı hala yoğun duygular içerisindesiniz. Sadece kişinin bazı davranışlarını ya da bazı alışkanlıkları ilişkinizi bu noktaya getirmiş olabilir ama kişiden alacağınız adım size böyle bir şifa gibi gelecek sevgili kova burçları. Bir diğer enerjisi özellikle de Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak ve Başak etkili güçlü bir kadınla bir fikir alışverişi yapabilirsiniz. Yani bu daha çok almak istediğiniz bir araba, almak istediğiniz bir ev, bir araç, ev, araç, arsa gibi bir durumla alakalı olduğu görülüyor. Yani siz bu konuyla ilgili çok kararsız kalıyorsunuz ama bu kişiden alacağınız destek hem maddi hem manevi sizi bu konuyla ilgili bir kararlılık sürecine götürecek. Bu daha çok aile içerisinde bir kadın, bu daha çok aile içerisinde bir kişi olarak görülüyor sevgili kova burçları. Son bir kart daha çekelim. Arkadaşlar bugün dışarıdan inanılmaz bir ses geliyor. Videoya çok ses dahil olmasını istemediğim için ara ara durdurmak zorunda kalıyorum videoyu. Son bir kart çekelim ve şeytan kartı. Arkadaşlar bakın tekrar bir kılıç yedilisi geldi. Dikkat edin sevgili kova burçları. Bir kişi tilki enerjisiyle size adım atabilir. Sizi kandırmayı, sizi aldatmayı, sizi dolandırmaya çalışabilir. Dikkat edin, bu kişi özellikle de çevrenizden bir kişi olarak görülüyor. Bakın beşli vadelerden bu yana içten içe şüpheler, kuşkular beslediğiniz bir kişinin bu dönemde gerçek yüzünü görebilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.